Kaldırayım mı?
Bilimsel karantinaya yönelik yapılmış ilk yer. Yani bugünkü bakış açısını içerideki işleyişi görürseniz bugünkü bakış açısını görürsünüz. Sonra benzeri Tuzla'ya, sonra Anadolu Kavağı'na birer tane o 140'ın dışında duruyor. Yani bu zorunlu uygulamalar, kolera zamanının uygulamaları çoğunlukla bu karantina uygulamaları dünya için söylüyorum. Kolera bir şehre girdiğinde karantinası kullandı, için kullandı, eğitimler götürüldü. Burası işte Osmanlı İmparatorluğu'nda Karantina Teşkilatı 1838 yılının Nisan ayında kuruluyor Karantina Teşkilatı. Burası İzmir şehri için 1869 yılında karantina yeri oluyor İzmir şehri için. Normalde İzmir'de karantina semti içerisinde. İzmir şehri hızla büyüdüğünden Osmanlı Demiryolu ile beraber karantinayı da Covid'de öğrendiğimiz gibi bir yerden bir yere seyahat ederken o toplumla temas etmeden tutulduğumuz süre ve uygulamalar olduğunu da öğrendik. Normalde kelime anlamı 40 gün. 40 güne kadar bekliyorsunuz. Önceki zamanlarda böyle bu. 1800'lerin başında insanlar işte virüsleri, şunları bunları keşfetmeye başlayınca işte 1800'lerin ortalarında da buna doğru bir pozisyon alındı. Ne diyelim işte o dönemin hastalığı kolera, işte onun da bir bakterisi var, onun bir kuluçka süresi var. Bunlar baz alınarak bir karantina uygulamalar işte o zaman burası pilot bölge olarak ilk Osmanlı İmparatorluğu'nda yapılıyor. Normalde Osmanlı İmparatorluğu'nda 140 tane karantina yeri var. 140 tane ama yani 140 civarında. Ama burası ilmi karantinanın Osmanlı İmparatorluğu'ndaki ilk yer. Şimdi burası karantina kampüsü diye düşünün. Burada dışarıdan hariçten gelenler bizim İzmir'de, bizim ülkemiz insanı temas etmeden önce tutulduğu yer burası. Bir hastalık çıkarsa o tecrit yerine alınıyor. İyileşene kadar bizim topluma temas ettirilmiyor. Yani sonuçta bekleme süresini bekleyip hastalık çıkmasa izin veriliyor şehre girmesine. Şimdi burada gelenlerin tabii konaklaması sağlanmak zorunda. Çünkü karantina süresi 10 gün. Koğuşları var, lokanta var, telgrafhane var, tercümehane var. Çünkü farklı farklı milletten de insanlar var burada, tamam mı? Yani onların da ihtiyaçları karşılanıyor. Bir karantina kampüsü diyeyim burası siz yani. Burası restorasyon sürecinde paydaşları var. İşte adanın binalar tarihi bina, adanın zemini de tamamen birinci derece arkeolojik sit. Yani hem bina korunması gereken kültür varlığı hem zemin de aynı şekilde bir konu olduğu için direkt Hurala gidip yapabileceğiniz bir iş değil. Yani bütün aşamalarında müze görevlisi, Kazı Başkanlığı'nın arkeoloğu eğer zemine müdahale varsa ve bütün aşamaları Anıtlar Kurulu'nun raporları ve işte projeleri onarılmasıyla o çerçevede yaptı ve sürekli yani bir bina raspas yapıldıktan sonra işte her aşamasında kontrolleri ilgili uzmanları, üniversiteden hocaların nezaretinde yapıldı. Burada kesinlikle işte çimento kullanılmadı mesela. Neyse o kuralına göre, kitabına göre, dönemin restorasyon uygulama kurallarına göre tamamen işlemler yapıldı. Karantina Adası'nda yaklaşık 20 tarihi bina var, karantina binası var. Tarihinde hiç komple bir restorasyon olmamış, hep lokal tedaviler olmuş tarihte. Biz tamamına dair işlemi 2018 yılında proje ihalesiyle başladık. 2020'nin Eylül ayında da restorasyon sürecinin uygulaması başladı. 2023'ün Eylül ayında da bu geçici kabul sürecine geçtik. Restorasyonu bitirmiş olduk. Ziyarete açıldı değil de yani randevulu grupları burasını ileride işin ilerisinde bakanlığımızın ve genel müdürlüğümüzün planı karantina anı yeri, karantina müzesi olarak halkın ziyaretini açmak. Ama böyle açmadan önce de ilgilileri ve meraklıları gruplar halinde biz alıyoruz. Girişten sonra yolcuların olmadığı, sadece eşyaların olduğu alandayız. Bu vagonla yolcuların eşyaları çekiliyor. Bu üniteler tebdilhane, buharhane, yüksek buhar basıncı ve kuru havayla dezenfeksiyon sağlayan bir sistem bunlar. Buraya bavulların kapakları açılarak içlerine konuyor. Artık temiz alana geldik. Günümüzde bile diziliş böyledir yani. Modern uygulamalarda böyledir. Kirli alan, temiz alan ayrımları vardır. Burası artık temiz alan. Buradan çıkan bavullar buradan dışarı veriliyor. Duştan önce verilmiş kıyafetler tekrar duş çıkışına dönen dönme dolaplar var her iki tarafta, kadın ve erkek için. Onlara yine filelere giymeleri için aynı kıyafetleri giyiyorlar, gönderiliyor. Burada fileden şöyle, diğer tarafta kirli alandan yolcular duştan önce verdikleri kıyafetler dezenfekte ediliyor bu ünitelerde. Sonra duş çıkışlarına açılan dönme dolaplar. Bunlar hem teması engelliyor ve hem de mahremiyeti sağladığı için bunlar kullanılmış. Bu dolapla kıyafetleri, dezenfekte edilmiş kıyafetleri yolculara diğer tarafa gönderiliyor. Burası yolcuların ilk girişte kontrolü yapıldıktan sonra geliyorlar. Burada kıyafetlerini çıkarıp soyunma kabinlerinde kendilerine banyo malzemesi veriliyor. Burası duş yerleri ama buraya sağlıklılar geliyor.
Yolcular, sağlıklı olanlar, görece sağlıklı olanlar diyelim artık burada. Çünkü kalınca eğer hastalık çıkarsa o da tecrit koğuşuna nakledilecek. Hastalık çıkarsa. Ama duşa giriyorlar. Sonra duşlardan sonra koğuşlarına gidiyor. Sağlıklılar sağlıklı koğuşuna giriyorlar. Burada kalırken bir hastalık zuhur ederse o bu sefer oradan tecrit koğuşuna alınıyor. Yani öyle bir fotoğraf olmasın yani, tamam mı? Yani sonuçta ben burada görevliyim. Buranın sahibi değilim. Buraya sonuçta nasıl?
Müze olacak mı? Adımlar atılır ya.
Yani müze değil de bir ziyarete açacağız bir şekilde. Ona uğraşıyoruz. Yani anı yeri mi olacak? İşte bu tedbirhane dediğimiz dezenfeksiyon ünitesi. Bavullar buradan alınıp kapaklar açılarak içlerine konuyor. Burası kirli bölge, kirli alan. Sağlı sollu duşlardan buraya açılan dönme dolaplardan da yolcuların eşyaları geliyor. Dezenfekte edilmiş kıyafetler çıkarılıyor sepetlerden. Buradan bavullar dışarı veriliyor. Tekrar duştan önce verdikleri kıyafetler tekrar dönme dolap vasıtasıyla tekrar giymeler için aynı kıyafetleri giyiyorlar. Yolculara gönderiliyor dezenfekte edilmiş kıyafetler temiz olarak gönderiliyor. Oradan kirlileri verirler, temiz olarak gönderiliyor yolculara. Burası duşlar. Bunlar da hepsi orijinal. Metaller gördüğünüz zemin, mermerler, duvarlardaki seramikler, işte şu duş başlıkları gördüğünüz gibi pirinç, hepsi restorasyonla ortaya çıktı. Üstlerinde katmanlarca boya vardı.